Beni dinledin Kardeşini korudun. Zannediyorsun baba. Sen misin lan? Tamam tamam. Gerçekten ben mi yaptım zannediyorsun? Sen mi yaptın tamam. lan? Sh kapıdalar. Baba tabii ki ben yapmadım. Kapış kapıyı. Nasıl benim yaptığımı düşünürsün baba? Sözümü dinledin ne demek? Bir şey demek değil. Ferhat'ı ben vurmadım. Kardeşini korudun ne demek? Lan bana doğruyu söyle. Bak yemin ediyorum seni bu no, no, betona gömerim. Sus, sus. Anlatacağız evet. işte, sus. Anlatacak bir şey yok. Baba. Babam aradı beni. Yeri o söyledi. Biliyoruz lan orayı. Babam bir dinleyecek misin beni? Sessiz olun, ne olur. Sessiz. Yanına gittiğimde ormandaydı ki işte. Ben onu ararken de buruma bir ağrı saplandı. Devam edemeyeceğim diye çağırmıştım. Yoksa sonra da silahını bana verdi işte. hastaneye gidiyoruz. Aynen. Baba. Hayır dinle beni. Tamam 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 sus yorma kendini. Hadi kalk. Güney. Baba. Kardeşlik korunman lazım. Güney. Al şunu. Baba. Al şu silahı. Ben kardeşine biliyorsun. yardım etmen lazım. Güney. Al şu eldivenleri. Baba. Tamam Şş. saçmalama baba. Koş koru kardeşine. Bak polislere söyledim geliyorlar şimdi. Ne yaptın lan sen? O herifi öldürürsen, seni yakalamasınlar dedim. Güya abin seni koruyacaktı. Silahı da zorla tutuşturdu işte elimi. Ama ben ne yapacağımı bilemedim. Silahtan bir an önce kurtulmak için arabaya koştum işte. Uzaktan silah sesini duydum, sonra o yöne doğru koşturdum. Ama ben sizi bulduğumda zaten polis gelmişti. O zaman niye babamı yalnız bıraktın orada? Her şey bittiğinde siz götürülürken, ben de babama bakmaya gittim işte. Son şeref komiser'e sor. İki tane polis verdin ama gittiğimde yerinde yoktun baba. Yani kalktığımda ben mi öldürdüm lan Ferhat'ı? Ben öyle zannettim. Ne yapayım? Sonra da kaçtın zannettim. O yüzden de sustum işte. Ne diyorsun lan sen? Ben bayılıp kalmışım orada. Ya baba, belli ki yola kadar çıkmışsın. İnsanlar yardım etmiş sana. Yalan mı söylüyorum? Görmedim ki kim götürmüş hastaneye beni bilmiyorum ki kendimde değildim. Bilmem artık. Ne demek lan bilmem? Ne demek bilmem? Adam konuşuyor işte. Lan beni suçluyor, sen öldürdün diyor. Ben senin korkudan altına nereden bileyim ya, ya Allah! İyi, katil olsam sırtımı sıvazlayacaksın. Vurma! Gel sen! Lan vurma! Bak, elini indir ha. Lan ciğersiz. Yaptığım bir şeyi de bir kere yaptım de be. Ben yaptım de be. Korkam. Öldürmedim, öldürmedim ya. Yapmadığım şeyi niye söylüyorsun? Ne oluyor? Vurman, tamam polisler gel. Alın benim ifademi. Babam beni suçluyor çünkü. Şüpheleri üstten atmak için beni suçluyor. Alın ifademi. Lan kim şüpheli lan? Babam mı şüpheli lan? Bırak be! Bırak be Hazır Ya bir dakika, bir dakika. Allah. Babam yapmadı benim abiciğim. Tamam Memur Bey, tamam bırakın. Babam bir şey yapmadı benim. Ben de yapmadım. Yapmış olsam polisleri niye çıkarayım? Salak herif! Lan tırnaksız! Ben senin bir şey yapmayacağını biliyorum. Sen kimse için tırnağını bile kesmezsin. Lan şimdi de yapmadım diyelim suçlusuna. Sen kendine bakasın. Ya bırak bakayım şu Memur mu? Öldürecek. İntikam, intikam diyordun. Ne oldu Cemre'yi gördün, unuttun intikamını? Ne oldu? Lan git buradan. Buraya gel lan! Lan bana bak! bak, bak, bak. Öldüreceksiniz <laughs> lan beni. Yeter lan. Yeter. Sessiz olur musunuz lütfen? Öldürecek misiniz adamı? Sen kendi derdine yan. Cemre köşke yerleşiyor. Yeter ya. Bak. O bize olan intikamına sahip çıktı bak. Lan bir s tamam, s s tamam. tamam. Tamam yürü. Git buradan. Ben varken buraya babamın yanına gelmeyeceksin. Bak seni görmeyeceğim ben buradan! Yudun mu lan beni? Hadi bakayım gel buraya. Allah'ın cezası. Hayır giremez. Ya bir dakika bir sıkıntı yok. Problem çıkartan ötekiydi gitti. Hayır yeni iğne yaptı. Ya bakın bir şey söyleyeceğim ben. Evladım bir müsaade edin. Bırakın girsin. Girsin tamam. Beyefendi ama lütfen dikkat edin. Tekrar çıkmasın lazım. Ya hemşire hanım. Tamam. Tamam bir sıkıntı yok. İyi misin? Cemre köşke mi yerleşiyormuş? Ya bize ne baba ya? Bizden ne alakası var? Sen bakma ona. Ferhat'ı kim öldürdü Kuzey? Ya tamam baba kim öldürdü öldürdü. Mühim değil sen kapat gözlerini. Onu da yüzüme gözüme bulaştırdım. Sana yardım etmek, seni korumak isterken... Ama gene başaramadım, gene beceremedim. Ya şş, bak hemşire, hemşire sana ne dedi? Kapat gözlerini dedi değil mi?